Pasif gelir, pasif gelir diyoruz. Bunu biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Özellikle bunu seminerlerimde de görüyorum. Pasif gelir ve yatırıma olabildiğince uzak duruyorlar. Aslında sadece bu iki konuyla parasal zenginliğe ulaşabilecekken inatla buna yanaşmaktan kaçınıyorlar. Önce aktif geliri konuşalım ki pasif geliri daha net anlayın. Bir yerde çalışıyorsanız ve oradan bir para geliyorsa aktif gelir diyoruz. Fiziken sizin aktif iş hayatınızda olduğunuzda yarattığınız iş enerjisinin karşılığında gelen paraya biz aktif gelir diyoruz. Pasif gelir şu demek. Aktifteki aktif olan kişi sizsiniz. Pasif gelir bunun tam tersi. Siz artık pasifsiniz ama geliriniz aktif bir şekilde devam ediyor. Biz buna pasif gelir diyoruz. Pasif gelir örnekleri şöyle. Pasif gelirin dayandığı iki temel kaynak var. Bunlardan birincisi öz varlık dediğimiz gayrimenkul olsun veya menkul kıymetler olsun. Hisse senetleri, fonlar, mortgage'lar, yani paraya çevrilebilecek her türlü varlık kalemi. Burada sistemi kurarsınız. Örneğin bir ev satın alırsınız, içine kiracı oturtursunuz ve ömür boyu o size ödeme yapar. Buna ne diyoruz biz? Öz varlık kaynaklı pasif gelir diyoruz. Pasif gelirin ikincisi de aslında bir iştir ama sizin için çalışır ve içinde asla siz yoksunuzdur. Aslında bir iştir, sizin için çalışır ama bunun için sizin ne zamanınızı ne de paranızı çalar. Bu iş tamamen size kazandırmak için çalışır ama bizzat ve fiziki olarak sizden herhangi bir zaman veya emek talep etmez. Siz kişisel olarak işin içinde bulunmadan da size gelir getiren tüm iş kolları bu pasif gelirin içindedir. Örneğin bugün internet reklamcılığı yapan kişiler, kitap, müzik gibi patenti olan işler, bir sistem kurup sonra onu franchise olarak kiralamak, blog yazarak, YouTube videoları çekerek ya da e-kitap yazarak veya çeşitli aktivitelerle internet üzerinden pasif gelir elde edebilirsiniz. Burada çoğunlukla yapmanız gereken başlangıçta bir emek verip sonrasında ömür boyu onun ekmeğini yemektir. Kısaca evrenin tüm sisteminde gündüz ve gece siz içinde olsanız da olmasanız da sistematik olarak size para kazandıran, sizin için çalışacak bütün işleri biz bu gruba sokabiliyoruz. Buradaki yani pasif gelirdeki temel fikir insanlara değer katmak için artık sizin değil kurduğunuz sistemin çalışmasıdır. Bazen bunları eğitimlerimde anlattığımda Danışanlarımın beni hikaye dinlermiş gibi dinlediklerini fark ediyorum. Bu konuda da onları suçlayamıyorum. Çünkü gelir şartlanmamız tek bir yöne odaklı. Sanki diğer gelirler hiç yokmuş ve olamazmış gibi düşünülüyor. Çoğumuz çocukluktan itibaren pasif gelir diye bir şeyin adını dahi duymadık. Bu tarz parasal enerjilerin varlığından her zaman bir haberdik. Bizim için para neye bağlıydı? Çok çalışmaya, iyi okullar bitirip iyi bir iş sahibi olmaya bağlıydı. Bunun dışındaki parasal enerjinin varlığını henüz kabul edemiyor olabiliriz. Bunu gerçekten anlayabiliyorum. Ama şunu unutmayın, bugün eğer pasif gelir elde edemiyorsanız bunun temelinde gerçekten bunu daha önce hiç duymamanız ve öğrenmemeniz yatıyor. Şöyle örnek vereyim. Hangimiz çocukken bir şey istediğimizde anne babamızdan git bir sistem kur, aklını kullan, bir pasif gelir yarat diyor, demiyor. Git bir yerde çalış, paranı kazan ve git al diyor. O yüzden de pasif gelirle alakalı belirli bir blokajlarımız ve mesafelerimiz var. Bunu anlayabiliyorum. Ama 21. yüzyıl bilgi çağı pasif gelirden deliler gibi para kazanabilme fırsatlarını doğuruyor. Biz de pasif geliri bilmediğimiz için ve ona çok yakın hissetmediğimiz için bunu göz ardı ediyoruz. Özellikle bunu seminerlerimde de görüyorum. Pasif gelir ve yatırıma olabildiğince uzak duruyorlar. Statüleri ne olursa olsun, parasal kazançları ne olursa olsun birçok insan için bu iki konu böyle çok zorlayıcı ve onlar için kişisel mücadele gerektiren bir konu. Aslında sadece bu iki konuyla parasal zenginliğe ulaşabilecekken inatla buna yanaşmaktan kaçınıyorlar. Tekrar söylüyorum, bunun temel nedeni bunların öğretilmemiş olması. Öğretilmeyen şeyi bilemiyoruz, göremiyoruz ve kafamızda somutlaştıramadığımız için de korkarak uzak duruyoruz. Zengin olmanın ve parasal özgürlüğün temelinde dikkat ederseniz sadece yatırım ve pasif gelir var. Bir yerde çalışmayı ya da aktif geliri biz sadece bu yola giderken bize hizmet edecek bir fırlatma rampası olarak görüyoruz. İşte şimdi yoksulla zengin farkını daha net olarak anlayabileceğinizi umuyorum. Şöyle söyleyebilirim. Yoksullar, konunun en başında söylediğim gibi yoksullar çözemediği sorunların altında ezilirken ya da az önce örnek verdiğim gibi yatırım ya da pasif gelir dediğinizde tüyleri diken diken olurken zenginler bu sorunları kazanma fırsatları olarak görürler. Çünkü zengin insanlar dengeyi kovalar, fakir insanlar şimdiyi kovalar. Zengin insanlar hep uzun vadeli düşünür, yaptığı her şeyde ona neler getireceğini planlar ve bu planın içerisinde bugün keyif için yapması gerekeni yapar, yarın da özgürlük için yatırım yapmayı, aktif ve pasif varlıklar üzerine dengeyi sağlamayı asla önemsemeden bir kenara atmaz. Oysa zengin olmayan yoksul insanlar sadece kısa vadeli düşünürler. Hayatlarında o saniye, o anki doyumları öne çıkar. Çünkü şöyle düşünür o, Bugün bile geçinemiyorken ben yarını neden düşüneyim? Bunun gibi beynini oyalayabilecek çeşitli mazeretlere sığınırlar. Oysa şunu düşünmezler ki sorun dedikleri yarının zamanı geldiğinde bugün olacak olmasıdır.